Taklım taklım bak ne yaptın, yırtıp attın, sayfa sayfa dağıttın, yetmedi yaktın, haybeden bir gerçeküstü aşktın. Aa taklım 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 bak ne yaptın, yırtıp attın, sayfa sayfa dağıttın, yetmedi yaktın, haybeden bir gerçeküstü aşktın. Aa taklım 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 bak ne yaptın, yırtıp attın, sayfa sayfa dağıttın, yetmedi yaktın, haybeden bir gerçeküstü aşktın. Aa taklım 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 bak ne yaptın, yırtıp attın, sayfa sayfa dağıttın, yetmedi yaktın, haybeden bir gerçeküstü aşktın. Aa taklım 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 bak ne yaptın, yırtıp attın, sayfa sayfa dağıttın, yetmedi yaktın, haybeden bir gerçeküstü aşktın. Aa taklım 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 bak ne yaptın.